Zirkonyum teknolojisini birçoğunuz duymuşsunuzdur. Yaklaşık son on yıldır kullanılan bu yeni malzeme ile artık metal kullanmaya gerek kalmaksızın dişler üzerine kaplamalar yapılabilmekte. Ee, zirkonyum yakın zamanlara kadar sadece bir altyapı malzemesi olarak görev görmekteydi. Bu altyapı malzemesinin, beyaz renkli bu altyapı malzemesinin üzerine porselen kaplanarak diş hazırlanmaktaydı. Ancak buradaki handikap, zorluk, porseleninin zaman içerisinde zirkonyumdan ayrılarak kırılmasıydı. Buna çare olarak son dönemde şeffaf zirkonyum blokları üretildi. Translusent zirkonyum blokları sayesinde biz bütün köprüyü artık zirkonyumdan imal edebilmekteyiz. Başlangıçta beyaz renkli çıkan bu şeffaf zirkonyum blokları ardından gerekli likitlerle boyanarak hastanın ağzına uyumlu hale getirilebilmektedir. Böylelikle bu yeni şeffaf zirkonyum teknolojisi sayesinde porselen kırılma riski olmayan köprü ve kaplamalar üretmek mümkün olmaktadır.